2 Nisan Dünya Otizm Farkındalık Günü. Evlatlarımızın bugününü hep beraber meydanda gökyüzüne balon salarak kutladık. Mavi otizmin farkındalığının rengi, kırmızı umudun rengi, siyahsa maalesef depremzedeleri anma için renkleri topladık ve burada hep birlikte gökyüzüne saldık. Çocuklarımızın eksiği yok, fazlalığı var. Biz onlarla hep beraberiz. Onlarla birlikte derneğimizi kurduk ve hep birlikte daha çok büyük projelere, ilçemizin de farkında olacağı, ilçemizin otistik çocuklarımızın neler yapabileceğini gördüğü çok daha güzel projelere yelken açıyoruz. Ve yakın zamanda da bunu da BEPKA işbirliğiyle, el birliğiyle, belediyemiz katkılarıyla birlikte Mustafakemalpaşa halkının, ilçemizin halkının hizmetine sunacağız ve onların ne kadar iş becerdiklerini, neler yapabildiklerini hep beraber göreceğiz. Dediğim gibi çocuklar bizim evlatlarımız, onlarla birlikte olmaya devam edeceğiz. Her programda onları özelliğini göstereceğiz. Hem otistik hem de arotistik çocuklarımızın tüm engellerin yanındayız. Ve böylece Mustafakemalpaşa'da engellilerin tüm zorlukları aşması için elimizden geleni Mustafakemalpaşa Belediyesi olarak, devlet olarak yapıyoruz.